Merhabalar, iyi günler, iyi günler Mehtap Hanım, iyi günler e, ürünü takip edenler, kullananlar, şifa bulanlar. E, ben ismim Ali Uğurer, e, Bursa Nilüfer'de ikamet ediyorum. Oradan sizlere ulaşıyorum şu an için. E, ürünüm geldi, ürün sipariş vermiştim on adet. Şu an elimde. Allah nasip ederse hem kendimiz hem eş dost kullanacağız inşallah. E, ben e, bu ürünle bir arkadaş vasıtasıyla, vesilesiyle e, tanışmıştım ama e, bu ürün değil de başka bir üründü. Marka olarak başka bir üründü. E, ondan sonra e, onu kullandım, memnun kaldım ama e, bunu da sonradan internette bir arkadaşla e, diyalog içerisinde bulunaraktan e, bu ürünü tanıdım. Bu ürünü de kullandım. Diğeriyle aynı. E, sadece fiyat farkı var. E, bu e, diğeri bunun üç katı. E, şimdi biz neden üç katı bir para vererekten bu ürünü kullanalım ki? Aynı şey zaten. Aynı ürün. Sadece markalar değişik. E, ben çok memnun kaldım. Ben de e, menisküs vardı, yırtık falan vardı çapraz bağlarda. Artı e, bel fıtığı da şikayetim vardı. Onu da kullandım ve memnun kaldım. Mem, e, kullananların da memnun kalacağından eminim. E, çünkü benim de şimdi eş dost kullananlar da benim kanalımla, yani benim söylemimle kullanan arkadaşlar da memnun olduklarını söylüyorlar. E tabi onlar da memnun kalınca e, biz de vesile olduğumuz için bir şekilde mutlu oluyoruz. E, herkese iyi günler diliyorum. E, fazla da konuşmak istemiyorum. Kısa olsun diye düşündüm ben. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.